Selamünaleyküm arkadaşlar. Truckers of Europe 3 sıfırdan başlangıç serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar en son Leach kasabasında kalmıştık. Stuttgart'tan Leach'e gelmiştik. <clears throat> Ve burada iş bakalım, yük bakalım. Ama hafif büyük olsun ve kısa mesafe olsun. O yüzden kilometreyi yukarı ok yapacağım. Yukarı ok yapınca kilometreler az çıkıyordu diye biliyorum ama. Evet, başka yere yük yok sanırım. Oo, 400 kilometre yol ne anasını satayım. Evet, işe al yapalım. Mecbur bunu alalım. Dorsemiz nerede? Başka yerde. Gene başka yerde, gene başka yerde. Evet, konteyner taşıyacakmışız. Bu arada yükün içeriğine de bakmadım ya. Konteyner mı? Kaç kilometre falan. Kilometresine baktım da. Tonajına falan bakmadım. Evet, konserve yiyecekmiş. Leach Zürich. 4200 euro. Güzel para. 4200 euro. Bismillah deyip yola çıkalım. Kurtardı. Evet, kurtardı. Sola döneceğiz. <clears throat> 23 tonda çekeriz herhalde yani. İnşallah tırımız çeker. Tırın acilen motorunu değişmem lazım. Çünkü çok yavaş. Beygirini yükseltmemiz şart. Allah, ne oluyor lan? Oğlum bak. Ya Xiaomi var ya. İllet bir cihaz ya. Gaz pedalına basıyorum. Navigasyon tuşlarını çıkarıyor. Manyak. Bak bak bak. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Kendine gel telefon. Power modunu açayım ya. Yoksa nah çıkarız burayı. <clears throat> Tamam, düzlüğe geldik. Power moda gerek yok artık.
Tekrardan açalım. Çünkü rampa tırmanıyoruz ve yağmur yağmaya başladı. <clears throat> İnşallah bu video kısa olur da bana zorluk çıkarmaz. Çünkü ilk bölüm 40 dakika olmuştu ama siz 21 dakika izlediniz. Yani yol o kadar uzundu ki 40 dakika oldu. İnşallah bu bölüm bir 20-25 dakika olur da zorluk çıkarmaz inşallah. Çünkü cidden bayağı zor edit yapmak. Bir saatimi 2 saatimi alıyor. <clears throat> Öf, ne şimşek çaktı be. Efsaneydi lan. Yansıması falan. Şu Leach yollarından çıkabilirsek, kendimizi otobana atabilirsek rahatlayacağız. Çünkü bu yollar hep rampa ve viraj. <clears throat> Bayağı yavaşlatıyor bizi.
Yağmur bayağı artışını gösterdi. Artışını mı denir artık? Etkisini mi? Yağmur bayağı ne denir? Bilmiyorum. Yağmur bayağı yağdı işte, Allah Allah. <laughs> Bilmiyorum ne denir. Karanlık oldu sanki ya, değil mi? Saat 4 olmuş, 5 olmuş. Sanırım havadan dolayı karanlık oldu. Çünkü bayağı erken bir saat. Ben bu sileceği bir 3. kademeye çıkarayım. Bayağı bir etkisini gösterdi çünkü yağmur. Çok zorlu bir rampa. Bayağı zorlanıyoruz. Yani normalde 8x4 ile 780 beygirle çok rahat çıkarız burayı ama tabii <clears throat> eski man olduğu için 310 beygirle anca bu kadar. Vites bozuldu galiba ya.
Hadi çekersin sen. Hadi. Hadi. Power modunu da açtım. O ne be? Ne biçim şimşekti o? Gözlerim kamaştı. Evet, yağmur dindi sanırım. Dinmek üzere. Yalnız çok güzel bir hava yok mu? Aşırı güzel bir hava yok mu? Güneşli yağmur havası. Bayağı güzel ya. Güneş kör etti beni. Şöyle bir SS alalım. Tamam. Çok güzel. Videonun kapak fotoğrafı için bayağı güzel. Bu neydi şimdi? Yakıt tükenmiş. İlk bölümde demiştim ya dönüşte <clears throat> yakıt alırım diye. Ama dönüşte petrol falan çıkmadı. Çıksaydı alırdık. Bu arada yağmur dindi. Silecekleri de kapatayım ben. Bu trafik ne böyle ya? Ne var? Düğün mü var? Herkes çıkmış yola. Oy, yakaladım yokuş aşağını. Kökleyeceğim gazı. Oh. O neydi öyle yavaş yavaş. Kaan arabası gibi gidiyorduk.
Şunları sollayabilir miyim? Sollarım. Sollarım. Şunu sollar mıyım? İleriden gelen var mı? Var. Ve ahirete de giden var. Ahirete gideceğim galiba. Neyse bir şey olmadı. Evet, ileride bir dönüş var. Soldan gireceğiz. <clears throat> Yalnız o yapay zeka aracı ne yapıyor acaba? Ne yapıyor lan öyle? Ben buradan mı gireceğim, oradan mı gireceğim? Şuradan galiba, aynen. O karşı taraftan geldi, buradan girdi sanırım. Yok, buradan değil. Öteki taraftan, aynen. Çok saçma yapmamışlar mı lan yolu? <laughs> Lastik izlerine bak. Kafamda belirdi bir an. Abuk subuk lastik izleri bak, bug'ları. Yalnız ilk bölüme göre daha iyi sürüyorum tırı. Kendim bile şaşırdım yani sürüşümü. Video kaç dakika oldu? 16 dakika. 17 oldu. Eyvah eyvah, ne yapacağız? Arkadaşlar zaten bu yolları biliyorsunuz. Leach yollarını bilmeyen vardır illaki. O yüzden Leach yollarının kaydını aldım ama bu yolların kaydını almama gerek yoktur herhalde. O yüzden ben durdurayım. <clears throat> Yakıt istasyonunda falan videoyu başlatırım tekrardan. Ondan sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, yakıt istasyonuna geldim. Akşam oldu. <clears throat> Saat şu an 7. Uyuyalım bakalım. Zaten adamımızın da uykusu gelmiş. Saat şu an kaç oldu? 1 oldu. Evet, gece karanlığında videomuzu tamamlayacağız sanırım. Yapacak bir şey yok. Uzunları yakalım da daha net görelim. Bakayım gelen giden yok, tamam. Vallahi karşıma çıkmayın, ezer geçerim. Bana ne kardeşim. Kabin ışığını açalım böyle. <clears throat> Karanlıkta gitmeyelim. Evet, böyle daha güzel.
Camı da kapatayım ya. Esti. Hava serinmiş. <clears throat> Allah'ım ne yapıyorsunuz? Allah'ım ya Rabbim. Bu ne oğlum? Ulan teşkilata bak. Nasıl bir tarikata denk geldik? Adamlar önümde frenliyor mal gibi ya. Allah Allah. Evet arkadaşlar, yükü bırakacağımız şehre geldik. Sonunda. Uzun bir yoldan sonra. Hemen ileride sağa döndükten sonra yükü teslim edeceğimiz garaja girmiş olacağız. Evet, kurtardı sanırım. Evet. Aynen kurtardı. Kendimiz park edelim. Gel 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 gel. Gel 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 gel, topla gel, topla gel, sağ yap, sağ yap. Cillop gibi park ettim ya. Çok güzel park ettim yalnız. <clears throat> Evet arkadaşlar, sıfırdan başlangıç videomuzun ikinci bölümünün sonuna gelelim artık. Videomu beğenmeyi unutmayınız. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Hoşça kalın.